Herkes yapamaz. Hep ben soruyorum bak, bugün biz bir tane seçim kaybediliyor. Eyvah mahvolduk, biraz fiyatlar artıyor. En talihsiz nesil biziz. En talihsiz nesil sen misin? Modadan böyle Starbucks'tan söylüyorsun. Yahu şimdi senin bu kadar kolay moralin bozuluyorsa, bir tane mağlubiyetle, bir tane şeyle ya da senin istediğin siyasi parti iktidara gelemedin diye yandım Allah falan diyorsan, sen on beş, on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuruna hayatta binmezdin. Senin ne olacağın belli. İstanbul basınında bu iş olmaz, maceraya atılmayın yazacaktın diye de bilirsin. <laughs> Suçlamıyorum ama ya buradan alınacak bir ders de vardır. Bak on üç milyonluk nüfus adam yok.
Vardır şüphesiz.
Yani beş katı falan olması lazım. on üç milyon nüfusluk yerde insanlar hastalıktan kırılıyor. Yol yok, yol. Ankara'nın doğusuna yol yok. Buğdayı New York'tan getirmek, İç Anadolu'dan getirmek daha böyle bir ekiple ordu kuruyorsun, savaşıyorsun, yokluk içinde falan filan. Ya ilk kurulduğunda işte meclis tabildot yiyorlar, yerde yatıyorlar falan. Böyle ortamlarda bu iş yapılmış. Şimdi buna bakıyorsun. Buradan bir şey alınabilir ya. O kadar da kötü zamanlarda yaşamıyoruz. Özellikle bu gençlerde görüyorum. Bu kadar hani en talihsiz nesil biziz. Allah Allah. bin sekiz yüz doksan beşte doğan ne olacak? Gençliği Birinci Dünya Savaşı'nda kaldı. Sakatlanmadıysa ekonomik krizde aile kuramadı. Tam yaşlanacak, bir daha subay olarak İkinci Dünya Savaşı'na gitti. Tam yetmiş yaşına geldi. Çiçek çocuklar falan çıktı. Yaş, yani bu, bu kuşak mı desin? Biz rahat zamanların şımarttığı çocuklarız. Rahat şartların.